Neydi?
Kazma işi. Kazma işi.
Kazma işi mi oldu?
He.
Ben sana kazmayı vermedim mi?
Yok vermedi.
Ha doğru. Sen <laughs> direkt kapattın oğlum yayında. Tam basıyordun bir şeyler. Kazma işi ne oldu diye soruyor. Sana kazma mazma yok. Git topla eşyalarını. <laughs> Adama bak ya. Kazma işi ne oldu diye soruyor bana. Sen dün tam basıyordun kapattın gitti ya yayını. Hatırlamıyor musun?
Yok canım, dün akşam ben böyle bir şey yapar mıyım hiç ya sana?
Oğlum kayıtlarla mevcut. <laughs> Allah Allah.
Fotomontaj onlar.
Külçeleri, pardon çelik külçeleri. Sana ne lazımdı o çelik külçelerden? Çelik kazmaydı değil mi?
Aynen.
Aa kapattı.
Kapattı mı?
<laughs> Söylesene niye söylemedin? Ey Allah Allah. Tamam yapacak bir şey yok o zaman buraya kadar diyelim arkadaşlar. <laughs> Niye söylemedin oğlum çıkılır? Lönk diye çıkılır mı? Manyak. <laughs>
<laughs> Şey denemek için.
Oğlum en azından tamam ben bir giriş <laughs> yapaydın ya. Lan adamsın ya. Höp diye çıktın.
Yok yok. <laughs> Oyunda seni atacak mı atmayacak mı onu merak ettim ya. Bir deneyeyim bakayım dedim.
E, merak ettin iyi oldu değil mi?
<laughs> Atıyormuş.
Aynen. Neyse ben şey, yayını sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu akşam bu kadar. <laughs> Yalan ya.